Zıplama. Bak zıplama sen de kasap gibi. Elinden bir kaza. Bak. Gördünüz mü nasıl engelliyor? Zıplama oğlum. Vallahi senin elinden bir kaza çıkacak senin. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ms.Moonshine. Gördüğünüz gibi Shadow Fight ikide yeni bölümümüzde karşınızdayım. Evet. Bugün akın bosslarla Megalit'i yenmiştik. Sırada geldi üçüncü boss olan mantara geliyor. Öğrenci ne biçim vuruyorsun sen? Böyle mi vurulur? Daha şeyi tutturamıyorsun. Tamam neyse ben size akın bosslara girek. Evet şöyle göstereyim. En son Megalit'i yendikten sonra mantara geliyordu. O anahtarı toplamıştık. Ve girelim ve akına katılmasını bekleyeceğiz. Akına katıldık ve diyalog gelmedi yani ben önceden çoktan oynadım diye mi? Ama biraz zıplıyor ikincisi. Short videoda izleyenler varsa birini de yoruma yazmış. Neyse hatırlatırım. Hadi tanışalım seni mantar. Sen de kasap gibi herhalde ikisiniz. Selamun aleyküm. Dikkat edin en az zıplayabilir bu. Yumruk küçükte güzel vurabilirim. Bıt. Şunu ye. Ye şunu. La ondan da mı kaçıyorsun ya? Allah cezanı versin. Dedim ben size. Püh Allah cezanı versin. Bak ne kadar hasar veremedik ya. Tüh. Nasıl hop hop zıplıyor. İzin vermiyor ki bu. Ee, bunu bir tane kullansak ne olacak ki? Vallahi bu bin hasar verebiliyor. Hadi deneyelim. Nihayet süresi doldu ya. iki saat bekliyorum. Arada bir video durdurup süresi sıkıntı diye. Yine de kusura bakmayın. Evet mantar, bir daha hoplayıp zıplayıp görmeyeyim seni. Bak telefon donuyor diye vurmamı fırsat vermiyor. Ye şunu.
Bu ne ya? Gene beni rezil etti. Ama meğerse çok küreyi de hasar kullandı. <laughs> Lanet olsun boss'a. Bu hala savaşıyor herhalde, bakayım. Ha evet, kesit seti. Ne kadarmış? beş yüz yetmiş sekiz bin yetmiş beş. Yani kazanma üzere yüz doksan beş. O kadar iyi oyuncular var burada. Neyse süresini bekleyelim, kaldığımız yerden devam edelim. Başlıyoruz. Neyse bunu bir içelim hele. Kayalık üzere düşmememizi engelleyen bir iksir içelim. Artık beni düşüremezsin mantarcığım. <laughs> Gel lan buraya. Bak. Zıplama. Bak zıplama sen de kasap gibi. Elinden bir kaza. Bak. Gördünüz mü nasıl engelliyor? Zıplama oğlum. Vallahi senin elinden bir kaza çıkacak senin. Anlatabiliyor muyum? Gel. Şunu ye. Gerizekalı. Zıplama oğlum. Vallahi döveceğim seni. Heh, nihayet zamanı bekledik. Bu ne ya? Nefes aldırmıyor bu. Gün gibi zıplıyor. Hain mantar seni. Sen tıpkı kasap gibi kardeş gibi ise çok yakışıyor. Helal abi, çok güzel kastın ha. Nihayet süresi bekledik. Hadi başlıyoruz. Bak gene hoplayıp zıplayıp durma. Arka planı sanki farklı mantar. Ya telefonda olmasa güzel kasacağım da. Yo ha. Mantar kardeş bir sal da oynayak ha. Fena zıpladı.
Deli olacağım ben burada. Yeter sana. Bu ne biçim bir iş? Kurtarmaz. Gerçekten kurtarmaz. Bıktım senden. Ne kadar şanslılar. Vallahi ya. Hiçbiri aktif olamıyor ki, düzgün oynayamıyorlar. Sadece üç kişi aktif, diğerleri hepsi çıkmış. Kırmızı çizgisinden anlaşılıyor. Yalan. Aferin abi, güzel hasar verdin. Aferin. Ye şunu. Ye. Öfkeye çalışmıyor ki. Gel. Gerizekalı zıplayacağın anda nasıl kasıyor. Oh, nihayet zaman doldu. Nasıl senin kadar beni bekletecekti. Aa, bu sefer güzel hasar verdim. Hayret. Ee, bir aktif değil ya, sadece üçümüz aktifiz. Hiç adi değil. Ulan düzgün oynamıyorsanız neye giriyorsunuz? Bu da abimiz hala kasılıyor. Belli oluyor. Kılıç çekmiş. Pablo da girdi. Ben bunun süresini bekleyeyim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Süre bekledik ve kavgaya başlıyoruz. Evet mantarcığım. Kalkanı da kırdık. Yani kırmak üzereyiz. Biraz yarım kaldı. Ne kadar kalkan kaldıysa. on bir. Bu daha güzel hasar verecek. Zıplama lan. Vallahi senin o şeyin var ya. Şişko patates. Bak sana zıplama dedim. Ben ne dedim sana? Bak. Ben ne diyorum? Durmuyor ki bir yerde, noplayıp zıplıyor.
Şunu bir hasar verin ne olur. Keşke benim de kesiş setim olma, olması, olması lazım ama ben her şeyi toplayamadım diye giremedim. İki dakika kaldı. Oh, nihayet bitiriliyor. Bitiriliyorsa mantar. Kalkındı kırdık. Normal köye giriyorum. Evet. Mantarın sonu geldi. Neoncum aşkım biraz sessiz olur musun? Atma şunu. Atma. Ya gene zıplıyor bu. Bu ne ya? Beni gene videoda rezil etti bak. Dur tekrar deneyebilirsin. Bu oyun beni dalga geçiyor ya. Diğerler çıktı, ben tek kaldım. Bitti lan sen mantar. En iyisi küreye atayım ya. Başka çarem yok. Yat lan aşağı. Kanser ya. Evet. Vortex'in anahtarı verdi. Evet, çıkış. Evet arkadaşlar. Maga evet, mantar böyle şekli zıplıyor. Evet, anahtarı topladığımıza göre diğer videoda da Vortex'e geliyor. Vortex'in de on bir bin kalkanı var herhalde. Ama altı kişi akınlar katılabiliyor. Yani demek ki zor. Pardon, yedi ya. Diğerlerde kurallar varmış. Rastgele kurallar. Az olmasına rağmen kurallar var. Diğerler hiçbiri açık değil. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Dediğiniz kadar işte. Ben böyle şeyler anahtar topluyorum. Sıra diğerler diğerler geliyor işte. Sonra dört katman boss açılıyormuş herhalde Travis yendikten sonra. Ee, öyleymiş yani, ben öyle duydum. O yüzden video buraya kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Still and silent.